Yeni yıl geldi. Sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza hediye almak istiyorsanız ve kahveyle tanışmalarını, nitelikli kahveyle tanışmalarını istiyorsanız bugün onu yapacağız. Yine kendi tarzımızla ama bir şeyler eksik. Önce bir kahve yapalım. Tabii böyle artistlik yapınca işte bu tarz e, problemler olabiliyor. Şimdi bugün değişik bir liste yapmadım aslında. Bazı ürünleri daha önceden paylaşmıştım Instagram'da vesaire. Ya da soranlara zaten öneriyordum. Birazcık e, daha ucuzdan pahalıya farklı şeylerin de olduğu bir liste yapmaya çalıştım. İlk ürünlerimizle başlayalım, hemen şuradan alıyorum. İlk öncelikle iki tane bardak size e, göstermek istiyorum ya da tavsiye etmek istiyorum. Bunların ikisi de Porland'dan. E, sponsorlu değil bu video. Keşke olsaydı. <laughs> Neyse. Bu Çin çayı fincanı diye geçiyor, beyaz olan. Bu da e, viski bardağı diye geçiyor yanılmıyorsam. Bunu sev ikisi de aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz mililitre kadar bir e, sıvı tutabiliyor. Bu bardakları ben çok seviyorum. Bu birazcık daha kalın, bu bayağı ince. Özellikle bunda filtre kahve içmeyi veya cortado içmeyi, bunda da gene aynı şekilde filtre kahve ve cortado içmeyi çok seviyorum. Bu değişik bir hissiyatı var. Birazcık ağır. Piyasada gördüğünüz diğer markaların bu tarz bardağına göre daha ağır ve daha oturaklı bir bardak. O yüzden çok seviyorum. Bu beyaz olan Çin çay fincanı diye geçiyor. Ee, sitesine girip alabilirsiniz. Şu an sekiz virgül yirmi beş T L K D V dahil. Bu Gibraltar diye geçiyor. yüz kırk mililitre olabilir, emin değilim. Bu da yedi virgül elli T L, yani yedi buçuk lira. Ee, o yüzden çok böyle pahalı opsiyonlara gitmenize gerek yok. Bunlar da bence gayet şık bardaklar. Bunları herkese alabilirsiniz bu arada. Yani birisine çok sevmediğiniz iş arkadaşınız vesaire. Ee, ya da çok görmediğiniz birisi ya da çekiliş yaptınız, size hediye çıktı, ben bilemem ki. Bunları alabilir. Ya, bunlardan alabilirsiniz. Bir altılı bardak alsanız ne ediyor işte yedi buçuk liradan kırk beş liraya Bir takım bardak hediye etmiş oluyorsunuz. O yüzden bence güzel bir opsiyon. iki numaralı hediyemize geçelim. iki numaralı hediyemiz üvey evladımız French Press. Bu arkadaşı çok sevmiyoruz. Belki hepimiz kahve içmeye bununla başladık, evde kahve yapmaya, işte çay yapmaya vesaire ama çok sevmiyoruz. Ama usta ellerde gerçekten iyi kahve yapabiliyor. French Press'te önemli olan iki şey var. Birincisi şu çıkıyordu galiba. Şu camın kalitesi. Çünkü genellikle French Press'lerde dur bir ya. French Press'lerde bir numaralı problem hemen soğuması ya da ısıyı tutamaması. Bu kaliteli bir cam. Bodum'un ürünü bu ikisi de. Bu küçük olanı, bu büyük olanı. Ee, ikincisi bu süzgeç. Şimdi bundaki süzgeç kısmı kaliteli olsa da gene de şöyle çıkabiliyor. Bunun arasına eğer şöyle göstereyim. Şöyle parçalanıyor. Bunu da yıkayabiliyorsunuz. Çünkü bu aralarda bu süzgeçte vesaire kahve atıkları, tortuları kalabiliyor. Bir sonraki kahvenizi etkileyecek. Bunun arasında bir kağıt keserseniz eğer kağıt filtreden birazcık basması daha zor olacak ama emin olun içtiğiniz kahve çok daha lezzetli olacak. Böyle bir trik de yapabilirsiniz. Bununla alakalı detaylı video, French Press videosu gelsin istiyorsanız da aşağıya yazabilirsiniz. Ee, bunun camı bayağı kaliteli. Bunun farklı modelleri var. Metal olanı falan. Yani e, sokakta kazanıyorsanız parayı onu da alabilirsiniz tabii ama şu tuttuğunuz yer şu. Yani plastik olsa ne olur? E, altın olsa ne olur? Bakır olsa ne olur? Önemli olan camı ve plastiği. E, bununla çay falan da yapabilirsiniz. Onu da gayet iyi yapıyor. Hani e, çok bir şeyi yok. Küçüğü var. Bu üç kap. Az kahve içerim ben diyorsanız yeter. Çok kahve yaparım diyorsanız bir litrelik olanı sekiz kap diye geçiyor. Benim evde bundan var. Çok kişi gelince bununla yapıyorum. Önlerine alın kardeşim için diye yolluyorum. Çok da uğraşamıyorum açıkçası. Küçük olan e, yüz kırk T L galiba. Emin değilim. yüz kırk lira olabilir. Büyük olanla iki yüz T L olması lazım. Bunların hepsinin linki de aşağıda mevcut. Belki de bir sürpriz de vardır. Hemen üç numaralı hediyemize geçelim. üç numaralı hediyemiz Bialetti Brikka.
Bialetti işte bizim espressoya alternatif yoğun sert bir kahve yapabileceğimiz bir ekipman. Sadece kahveye ihtiyacımız var. Herhangi başka bir şeye ihtiyacımız yok. Zaten ocağın üstüne koyuyoruz, suyu ısıtıyor. üç bölmeli bir e, ürün. Alt tarafta su var, üstünde kahve, onun üstüne de oluşan likit kahveniz toplanıyor zaten. Bununla alakalı bir sürü video var internette. Yani anlatmaya lüzum yok bence. Bu birazcık daha pahalı bir ürün diğerlerine göre. O yüzden bunu böyle önünüze gelen herkese almayın. Açık konuşmak gerekirse. Önce fiyatını söyleyeyim. Bu arkadaş beş yüz elli T L. Ee, bunun olayı şöyle üstünde tam ortasında bir kısım var. Bu iniyor çıkıyor. Dur la. Neyse gösteririm bunu. Bu kısım birazcık daha ekstra basınç oluşturarak kahvenizin birazcık daha yoğun ve sert olmasını sağlıyor. Daha yoğun bir kahve deneyimi istiyorsanız bununla kahvenizi yapabilirsiniz. Gayet güzel kahve yapar ama dediğim gibi bu ucuz değil. Bunu o yüzden böyle hayatınızdaki değerli kişilere e, hediye etmeye çalışın bence. Çünkü beş yüz elli lira az para değil. Ya da gerçekten hani kahvesini böyle sütlü, yoğun içen birisine hediye etmenizi tavsiye ederim. Bu bu kadar. Yani ben bunu kime hediye ederim? Anama babama hediye etmem mesela. Yapmazlar. Hani bir arkadaşıma da beş yüz elli liralık hediye herhalde çok nadir vardır hayatımda. beş yüz elli liralık hediye alabileceğiniz arkadaşlarınız bence sayılıdır hayatınızda. O yüzden hani bunu sevdiğiniz birisine hediye etmeniz lazım bence. Kaç oldu? bir. dört numaralı hediyemize geçiyoruz. dört numaralı hediye ekibimiz aslında tek başına birini alsanız çok da fazla kullanamayacağınız bir e, grup. Niye? Çünkü bu sefer bir plastik V altmışımız var. Ya gidip porseleni morseleni metali falan almayın. İlk defa alıyorsanız, evinize alıyorsanız ya hiç gerek yok. Bu plastikler de gayet iş görüyor. Tabii ki kafeler, büyük işletmeler porselen olacak hem farklı farklı sebeplerden ötürü. Ama evinizde gerek yok. Ya bu düşse ne olur, kırılsa ne olur, bir şey olsa ne olur, bir daha alırsın. Porselen olsa üzülürsünüz. Ben de üzülürüm. Ee, bunun için tabii ince uçlu bir kettle'a ihtiyacınız var. Normal kettle'la dökemezsiniz. Çaydanlıkla falan dökersiniz ama onun da kontrolü zor. Ee, ama malum hem gümrük vergileri hem bilmem ne hem kurların e, seviyeleri derken ısı ayarlı kettle'lar, bu iş için uygun olan kettle'lar birazcık artık pahalı olmaya başladı. Önceden de pahalıydı ama bu kadar e, dokunmuyordu diyelim. Şimdi plastik olanın bir seti var. Bunun seti doksan beş lira. Ne var içinde? Plastik var. kırk tane de kağıt filtre var. Kağıt filtre bitince ne yapacaksınız?
Kağıt filtre alacaksınız. Onun için de bu Cafec T H üç öneriyorum. Bu birazcık diğerlerinden daha pahalı ama bence, e, değer. Diğerleri kaç? kırk beş lira mı elli lira mı ne? Bu seksen beş lira yüz tanesi. Yani tanesi elli kuruştan seksen beş kuruşa geliyor maliyetiniz. Çok bence katlanılabilir bir, e, maliyet bardak başına düşündüğünüzde. Tabi bunu alınca da bitmiyor. Düzgün dökmemiz lazım. Onun için diğer kettle'lar yerine hepimizin evinde kettle'ı vardır. Hani makarna yapıyorsunuz, sıcak su falan ya da yoksa tencerede ısıtın. Şöyle bir şey var. Bu da plastik. Buna dökersiniz. Bu da air kettle diye geçiyor. Bu da yanılmıyorsam gene yüz kırk T L. Buna döküyorsun. Bundan gayet güzel bir şekilde. Bununla alakalı da bir sürü video var internette. Ya böyle tek tek ekipman tanıtmıyorum ama, e, tanıtmamı istediğiniz bunlardan varsa detaylı video, onları da aşağı yazabilirsiniz. Oradan da şey yapmaya çalışırız. Bu üçünü topladığınızda doksan beş, zaten bu filtreyle geliyor. yüz kırk da bu, yüz desen iki yüz elli liralık bir, e, setle gayet güzel kahve yapma serüvenine başlayabilirsiniz. O yüzden bunu böyle az sevdiğiniz demeyeyim, biraz sevdiğiniz dostlarınıza, e, ailenize, aile evine gittiğinizde kahvesiz kalmamak için hediye edebilirsiniz. Ben bunun ikiliyi mesela seyahatlerimde bayağı kullanmaya başladım. E, son dönemde zaten kompakt küçük ürünler, e, evde de kullanıyorum. O yüzden bu ikisini de öneririm. bir, iki, üç, dört, beş numaralı ürünümüze geçelim. Şimdi ufak ufak fiyatlar artmaya başlıyor. Bu sefer bir hassas terazi, ee, bakıyoruz. Acaia'nın Pearl. Daha önceki tartı videolarında da bu vardı. Orada da izleyebilirsiniz. Onu da kartlara bu tarafa ya da bu tarafa bırakıyorum. Bu hem hızlı hem hassas. Bence görüntü olarak da çok iyi bir tartı. İnanılmaz işleri kolaylaştıran bir tartı. Ee, daha tutarlı, daha tekrarlanabilir kahveler içebilmek için gayet önemli ve kullanışlı bir tartı. Muadilleri var. Daha yüksek meblağlı olanları, daha uygun fiyatlı olanları var. Ama bu seneki hediye, e, videosu için bunu seçtim. Bu benim ilk göz ağrım. iki bin on üç veya iki bin on dörtte almıştım. O zamanlar elli euroya Kickstarter'dan yanılmıyorsam nereden nereye diye bir şarkı söyleyesim geldi. Açıkçası elli euro tabii o zamanlar, yani o zaman da çok paraydı, elli euro elli euroydu ama T L ile karşılaştırınca tabii ki birazcık bugün üzücü bir noktada. Bunun, e, fiyatı bin dokuz yüz lira gibi bir şey olması lazım şu an. Gene link aşağıda. Bunu gerçekten sevdiğiniz birisine alın ve bunun değerini, kıymetini bilebilecek birisine alın. Çünkü bunu görüyorum bazen katır kutur kullanan arkadaşlar oluyor. E bu hassas bir ürün. Design olarak inanılmaz güzel bir ürün. O yüzden bunu hassas kullanabilecek birisine verin. Yani atıp tutacak, bozacak, e, üstünde sürekli yük bırakacak birisine hediye etmemeye çalışın. Üzülürsünüz sonra. Ben olsam üzülürüm yani iki bin lira bozulsa üzülürüm. Bir sonraki hediyemize geçelim. O da son ürünümüz olacak. Uf. Bu hayatınızda gerçekten sevdiğiniz birisine, gerçekten ama gerçekten hoşlandığınız, yanında bulunmaktan zevk aldığınız ya da zaman zaman görüşmekten zevk aldığınız birisi değil, gerçekten sevdiğiniz birisine verebileceğiniz hediye. Çünkü listemizdeki en pahalı ürün iki bin sekiz yüz yetmiş beş T L. Tabi indirimler indirimler, yılbaşı falan bir şeyler olabilir. Gene link aşağıda. Bu filtre kahve makinemiz namı değer Moccamaster. Bunun bir termoslu modeli var, bir de cam potlu modeli var. Termosluyu almanızı tavsiye ederim. Cam potlu olan birazcık daha kısa. Eğer mutfağınızda sorun varsa ya da cam seviyorsanız görüntü olarak camı da tercih edebilirsiniz. Ama bu termoslu olanla aşağı yukarı otuz ile kırk beş dakika arası kadar kahvenin bozulmadan kalacağını söyleyebilirim. Camda bu süre birazcık daha az. Neden iyi? Bir kere S C A yani S C A onaylı bir, e, filtre kahve makinesi. Gayet güzel filtre kahve demliyor. Tek başına bıraktığınızda şuradan tuşa basıyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde kahveyi demliyor. Ama birazcık oynarsanız, üstünü açıp işte şunu çeker, şuradan basılı tutarsanız vesaire vesaire, biraz bazı trikler atarsanız bu ekipmana çok daha inanılmaz kahveler demleyebiliyor. Son bir yıldır özellikle bununla gayet lezzetli kahveler içiyorum. Ondan önce çok kullanmayı sevmediğim bir ekipmandı. Çünkü V altmışla ya da diğer ekipmanlarla, manuel demleme ekipmanlarıyla aldığım verimi alamıyordum. Ama son bir, belki bir buçuk yıldır inanılmaz kahveler içiyorum. Bunu dediğim gibi gerçekten çok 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 sevdiğiniz birisine hediye etmenizi tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Ürünlerin hepsinin linkleri aşağıda mevcut. Bir bakın bakalım, belki indirimde bulunur. Umarım güzel bir yıl bizlerle birlikte olur. iki bin yirmi çok da iyi geçmedi. Umarım iki bin yirmi bir çok daha iyi, çok daha sağlıklı, huzurlu, mutlu geçer. Aşı bulunur. İşimize gücümüze geri döneriz. Sevdiklerimizle sağlıklı sağlıklı görüşürüz. Bu videoyu beğendiyseniz like atın lütfen. Bir de bin abone olalım artık. iki bin yirmi bir gelmeden bin abone olmamız yok mu?